Hoş geldin Baran.
Hoş buldum.
Sen kimsin?
Ona...
Tutun beni.
Merhaba Atasoy. Yerimizi hemen doldurmuş 10 saniyede.
10 saniye değil. Biz ne zamandan beri bekliyoruz Reji?
Bir hafta.
Kanka hani bugün için diyor ya.
2 saat bekledik.
2 saat bekledik.
Ben mi dedim size çıkın diye?
Baran'ı uyandırdım. Aradım. 12'de uyandırdım seni.
Evet.
Baran uyandı. Dedi ki kahvaltı yapıp haber vereceğim. 2 saat sonra rejimiz bana ne dedi Baran?
Ne dedi?
Çok Dubai çikolatası hareketler.
Oha.
Dedim ki ne oldu? Uyuyakalmış lavuk dedi.
Uyuyakalmamıştım kanka, FIFA oynuyordum.
Enes Batur hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka ben Enes Batur'un insandan ziyade bir kişilik ve bir fikir olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
E for Enes Batur yani.
Eats for Enes Batur. Orada da mesela gramer hatası var. Eight olması gerekmiyor. Ate olan.
Evet. Enes Batur kanalının adını değiştirmiş.
Allah Allah.
Enes Batur karımda karım yapmış. Önemli detay.
Karım da karım.
Önemli detay. Daha bitişik. Karımda karım. Karım daha bitişik.
Eşi var mı?
Konuş diyorsun, sürekli bölüyorsun beni.
Tabii.
Ve tepki de veremedi.
İzin vermiyor ya.
İstediğim
Karım da karımsa yani karım da yani mesela karım mesela kendi karı var. Mesela hani şey olan beyaz olan kar var ya.
Bence o bile düşünmüyordur bu kadar ya. Evet.
Ama ben Enes Batur'un kendi influence'unu doğru kullanabilmiş YouTuber'lardandı diye düşünüyorum. Mesela Lanet Kel.
Kumar çok alakasızdı kanka yani.
Evet yani initial hype nereden geliyor? Hani ben cinsel içerikli komik videolar çekiyorum. Penis kostümü giyiyorum falan filan. <laughs> Bu bir noktada makara. Bu kitleyi alıp bunları nereye yönlendiriyorsun? Kumara yönlendiriyorsun. Bu kesinlikle çok yanlış. Arkadaşlar kumar oynamayın. Kumar hayatınızı bitirir. Online kumar hele hele hiç oynamayın. Bunun arkasındaki algoritmayı adam yazıyor amına. Sana kazandırır mı? Mal mısın? Serdar Ortaç. Seni de sevmiyoruz.
Ben çok seviyorum.
Hayır ama prim kasacağız. Bunu şeye koyacaksın. Shorts'a koyacaksın.
clickbait.
Müge Anlı hakkında ne düşünüyorsun? Türk hukuk sistemine dışarıdan bir yardım mı diyebilirim buna artık?
Bana çok yanlış geliyor bu arada. Türk adaletine güvenmemiz gerekirken, hukuka güvenmemiz gerekirken, Türk polisine güvenmemiz gerekirken bunu kanka sana gelene kadar çözebilecek yüzlerce insan var. Bunlar çözemiyorsa bu benim adalete olan güvenimi sarsar. Başka hiçbir işe yaramaz yani. Ve bu insanların da eğer adalete olan güvenini sarsmıyorsa insanlarla alakalı bir sorun var kanka.
Ya işte mesela Müge Anlı yaptığı işle ve bu işteki seçimleriyle büyük ihtimal kocasına yardımcı oluyor. Mesela Özlem Çerçioğlu da yaptığı seçimler ve değişimlerle de o da kendi kocasına yardımcı oluyor. Ülkem, ülkem, ülkem. New York'un belediye başkanı da sosyalist olacak bu arada yakında.
Geliyor bana.
Zohran Mamdani. Hello Zohran, how you doing mate?
Hope you're doing good. Sosyal politikaları ön plana çıkan siyasi insanların revaçta olduğu bir dönemdeyiz şu an. Çünkü halk kan ağlıyor maalesef. Yani dünya halkları. Kendi halkımız bizim iyidir herhalde.
Evet.
Kapıcının bile arabası varmış yani. Öyle dediler. Kapıcıların arabası olmaması lazım dendi yani. Benim de arabam olmamalı. Atasoy'un da olmamalı.
Olmadığımız hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Terörist olduk. Darbeci olduk.
Terörist olanlar kurucu önder oldu falan böyle bir anda.
FETÖ'cü.
O nasıl oldu?
Hani siyaset konuşmayacaktınız?
Asrın Tok vardı biliyor musun onu? Bu bir ara liberal ve komünist oldu, sonra Hüdaparcı oldu. Şimdi Afganistan'da gitmiş anasını satayım. Kral ya.
Bak hala diyorum ki, bak bir iki gün oldu.
Bu olaylar konuşuldu.
Bunlara.
Ya en son bu kadar şaşırdığım bir değişim Ekin Soyak'ta olmuştu.
Ekin Soyak, evet kesinlikle katılıyorum. Ve Manifest'in before after fotoğraflarına ben çok şaşırdım.
Thanos bütün sonsuzluk taşlarını topladığında arkadaşları nasıl kutlamıştır?
Finger snap.
Sen söyle, daha güzel olacak.
Finger snap.
Kanka peki bu grubun bir anda yükselişi hakkında ne düşünüyorsun?
Fonlanmış bir proje olduklarını düşünüyorum.
<laughs> Amerika tarafından mı?
<laughs> Dış mihraklar tarafından.
<laughs>
Cidden bu arada bir şey değil mi? Senin için yapamayacağım şey çok azdır ya.
Benim de ya.
Yani mesela deseler ki Atus ölecek ya da iki zenci, getir ya şu zencileri derim yani. Ama üç zenci de maalesef Atus.
Dünden önceki gün bunu konuştuk.
Kimle, ben mi?
Zencileri değil. Duygusal bir konuşma yaptık seninle, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum ya. Onun üzerine düşündüm ben biliyor musun?
Konuşmaydı.
Akşam yatakta yatarken çıplak bir şekilde. Zelenski var ya, Ukrayna'nın başkanı, komedyen. Mesela Türkiye'nin ilk YouTuber başkanı sen olmak ister misin?
Kanka biz siyaset yapabilecek insanlar değiliz. Bizden
Adam olmaz mı?
siyasetçi olmaz. Bizden adam olur, o yüzden siyasetçi olmaz. Onu diyorum zaten. Önce güvenlik. Isınmak çok önemli. Isınmak çok önemli.
Twerk atmış gibi hissediyorum şu an kendimi.
Olur olur. Olur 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 olur.
Büyük götlü zencileri nasıl hissettiğini anlayabiliyorum. Oha, nerede? 5x5 yapmayacak mıydık biz ya?
Açım ben ya. Ben değiştirmek istedim.
Öyle kafana göre değiştirebiliyor musun sen? Şarkı çalmıyor. Şarkı çalar mısın lütfen kaydırıp? Hala çalmıyor. Lütfen kaydır. Çalmıyor. Lütfen kaydırıp şarkı çalar mısın? Şarkısız giremem ben.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler. Seni rüyalarımda hapsetmeler. Diyecek bir şeyin var mı?
Diyecek bir şeyim yok.
Oh shit, I'm sorry. My bad, my bad ya, my bad ya.
Kalbi sakat olmasın da.
Kalfı küçük olanı annesi bile sevmez. Ne demiş atalarımız?
Calf raise yapmıyorum. Bu bana biraz ağır geldi. 6 tekrar yapabildim arkadaşlar. Bu makine zaten bir sike yaramıyormuş.